Bu hadisi şerifi. Ha peki ölünün arkasından ağlamak yok mu? E ağlanır tabii canım. Ağlamak var. Ama bağıra bağıra bir şeyler ağzından çıkarak, Allah'ın razı olmayacağı işler çıkarak olunca yasak olmuş oluyor. Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ağladığı hadis-i şerifler var mesela. Efendimiz evet kızı Zeynep radıyallahu anh'ın oğlu vefat edince mesela ağlamış. İmam Buhari rivayet etmiş. Olay şöyle geçiyor. Usame bin Zeyd Hazretleri anlatıyor. Erselet ibnetun Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ileyhi. Efendimizin kızlarından birisi, başka yerlerde açıkça Zeynep validemiz radıyallahu anh olduğu söyleniyor. Bir elçi gönderdi Efendimiz'e. İnnebnen li kubida. Yani oğlunun öldüğünü bildirmek için. Fe'tina, bize gelsin dedi Efendimiz çabuk. Torunu ölmek üzere gelsin. Kıza haber gönderdi. Feersele yukri'us selam ve yekul. Efendimiz birisini gönderdi, kendi gitmedi. Birisini gönderdi. Dedi ki inne lillahi ma ahaz. Aldığı Allah'ındır. Ve lehu ma a'ta. Verdiği de O'nundur. Ve kullun indehu bi ecelin musemma. Herkesin Allah katında belli bir eceli vardır. Fel tasbir, sabretsin. Vel tahtesib, sevabını Allah'tan beklesin. En güzel taziye şekli budur. En güzel taziye şekli budur. İnne lillahi ma ahaz ve lehu ma a'ta ve kullun indehu bi ecelin musemma. Tabi burada fel tasbir demiş. Fasbiru vahtesibu, çoğul yapıp sabredin, ecrinizi Allah'tan bekleyin. Bu şekilde taziyede bulunmak sünnete en uygun olandır. Buhari Müslim rivayetidir bu. Ama tabii şu an mesela taziyelerde azzamallahu ecrahu, değil mi? Ecrakum ve ahsene azaakum ve gafara limeyyitikum diye böyle bir taziye şekli var. Bu da güzeldir ama sünnette olan budur. Asıl sevap olan budur. Öbürü de güzeldir. O da kıymetli bir duadır ama asıl sünnete uygun olan Efendimizin yaptığı taziye şekli budur. İnne lillahi ma ahaz ve lehu ma ata ve kullun indehu bi ecelin musemma fasbiru vahtesibu diye böyle söylemek en güzeli olmuş oluyor taziyenin. Efendimiz kızına böyle haber gönderdi. Ferselet ileyhi tuqsimu aleyhi li Ye'tiyenneha fekâme ve ma'hu Sa'd ibn Ubade ve Mu'ad ibn Cebel. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle haber gönderdi ama kızı yemin verdirerek babama söyleyin gelsin dedi. Bir daha haber gönderdi. Efendimiz kalktı bu sefer. Sa'd ibn Ubade, Muaz ibn Cebel ve Ubey ibn Ka'b ve Zeyd ibn Thabit ve ricalun. Yani bu sahabe-i kiram ve başkaları da vardı. Hepsi birlikte gittiler kızının evine. Ferufi'a ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Es-sabiyyu, sabi, bebek Efendimizin kucağına verildi ve nefsuhu teka'ka'a. Teteka'ka'u, artık canı çıkmak üzereydi yani. Öyle bir ses geliyor yani bebekten, hırıltı geliyor. Hani gitti gidecek yani. Evet, fefadat aynahu, Efendimizin gözlerinden yaşlar boşalmaya başladı. Ve fekale Sa'd, Sa'd İbni Ubade Hazretleri Efendimizin ağladığını görünce dedi ki ya Resulallah ma hâze? Resulallah bu nedir dedi, sen de mi ağlıyorsun? Bize yasakladın ölünün arkasından ağlamayı. Sen ağlıyorsun şimdi. Nedir bu deyince Efendimiz buyurdu ki hâzihi rahmetun cealehallahu fi kulubi ibadihi. Bu Allah'ın kullarının kalplerine koyduğu bir rahmettir. Gözyaşı yani bu. Ve innema yerhamullahu min ibadihi'r ruhama. Allah Celle Celaluhu kullarından ancak ve ancak merhametli olanlara merhamet eder diye buyurdu Buhari Müslim. E, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi oğlu vefat etmişti, İbrahim radıyallahu anh, değil mi? Efendimiz oğlu vefat edince ne dedi? El aynu tedma. Göz dedi yaşarır. Ağladı Efendimiz. Vel kalbu yahzen. Kalp dedi hüzünlenir. Ve la nekulu illa ma yurdir Rabb. Ancak şu ağzımızdan Rabbimizin razı olmayacağı hiçbir şey çıkmaz. Demek ki ağlamak, üzülmek yasak değil. Yasak olan ne? Allah'ın razı olmayacağı bir şeyler söylemek. Ve la bihuzn, evet. Ve inna bi firakike ya İbrahim le mahzunun. Efendimiz oğluna dedi ki ey İbrahim dedi, senin dedi aramızdan ayrılmanla biz elbette çok üzüntülüyüz dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, demek ki ölünün arkasından ağlamak var ama yasak olan ne? Bağırmak, çağırmak, sesli bağıra bağıra ağlamak, arkadan Allah'ın razı olmayacağı bir şeyler söylemek, mersiyeler düzmek, kendini dövmek, tokatlamak, elbisesini yırtmak, kendini yerlere atmak, dövünmek. Yani bunlar zaten Uygunsuz işler olduğu açık yani. Ama dinimiz bunları ne yapmıştır? Hepsini yasaklamıştır. Bir de netice olarak hanım kardeşler cenazelere katılması ya mekruhtur ya haramdır. Dediğim gibi şimdiden bunları tebliğ edersek çaresi bulunur. Ama iş başa gelince olmuyor işte. Geliyorlar. Hele kabristana gelmeleri tümden sıkıntılı. Hiç gelmeyecekler. Dediğimiz gibi arkada dua ordusuyla destek olacaklar. Allah Celle Celaluhu şu yasaklara uyabilmeyi hepimize de nasip etsin.